Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın sekiz bin dört yüz yetmiş beşinci rivayetine geldik. Men i'tezara ileyhi ahuhu bima'ziratin felem yakbelha kana aleyhi minel hatiyeti mislu sahibi meksin. Din kardeşinin kendisinden özür dilediği halde onun özrünü kabul etmeyen kişi haksız yere öşür alan kişi gibidir. Men i'tezze bil abidi ezellehullah. İnsanlarla izzet kazanmaya çalışan kişiyi Allah zelil eder. Men a'taka rakabeten muslimeten a'takallahu lehu bi kulli udvin minha udven minhu minen nar hatta fercehu bi fercihi. Müslüman bir köleyi hürriyetine kavuşturan kişi o kölenin her bir organına, hatta erkeklik organının varıncaya kadar bütün organları karşılığında azat edenin organları ateşten kurtulur. Men i'tekala rumhan fi sabilillah akalehu Allahu mine'z-zunubi yevmel kıyame. Allah yolunda bir mızrak edinen kişiyi kıyamet günü Allah-u Teala günahlarından korur. Men i'tekefe aşran fi Ramazan kâne ki hacceteyni ve umrateyn. Ramazan ayında on gün itikafa giren kişi iki haçla iki umre yapmış gibi olur. Yani sevaplarını alır. Bu hadisimizi İmam Beyhaki Şuab-ı İman'da rivayet ediyor. Men i'tekefe imanen ve ihtisaben gufira lehu ma teqaddeme min zenbi. İnanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek itikaf yapan kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Bu da Deylemi'nin rivayet ettiği. İkisi rivayetimizde zayıf senetlerle geliyor bize. Men a'tahu Allahu Teala hifza kitabih fezanna enne ahaden u'tiye afdala mimma u'tiye fekad gamata a'zamen ni'ami. Allah bir kişiyi kitabını ezberlemeyi nasip eder de o kişi başkalarına verilenin kendisine verilenden daha üstün olduğuna inanırsa nimetlerin en büyüğüne karşı nankörlük etmiş olur. Men u'tiye hazzahu minel rifqi fekad u'tiye hazzahu minel hayri ve men hurime hazzahu minel rifqi fekad hurime hazzahu minel hayri. Yumuşaklıktan nasibini alan hayırdan nasibini almış olur. Yumuşaklıktan nasipsiz kalan da hayırdan nasipsiz kalmıştır. Men u'tiye şey'en fevecede felyeczi bihi ve men lem yecid felyuthni bihi fe in esna bihi fekad şekere ve in ketemehu fekad kefere ve men tehalla bima lem yu'ta fe innehu kelabisi thawbe zurin. Kendisine bir şey verilen onu karşılıksız bırakmamaya çalışsın. İmkanı yoksa teşekkür etsin. Teşekkür etmesi durumunda verilen şeye karşılık vermiş olur.
Verilen şeyi gizlemesi nankörlük olur. Kendisine verilmeyen bir şeyle övünen kişi yalandan giyinen insan gibidir. Men men a'yethu'l mekasibu fealeyhi bi Misra ve aleyhi bil canibil garbiyyi minha. Ticareti kötü gidenler Mısır'a, özellikle onun batı kısmına yönelsinler. Men egâse melhufen keteballahu lehu thelâsen ve seb'îne mağfireten vahideten minha salahu emrihi kulli ve thintani ve seb'ûne leh lehu derecetun yevmel kıyame. Sıkıntı içinde olan birine yardım edene Allahu Teala yetmiş üç bağışlama yazar. Onlardan biri işlerinin düzeltilmesi, yetmiş ikisi de kıyamet günü ona derece olarak verilmesidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın sekiz bin dört yüz seksen altıncı rivayetine geldik. Men igberrat kademahu fi sabilillah harramahu Allahu alen nar. Ayakları Allah yolunda tozlanan kişiyi Allahu Teala cehenneme haram kılar. Men igtabe gaziyen fekeennema katele mu'minen. Savaşa çıkan birini gıybet eden kişi bir mümini öldürmüş gibi olur. Bu rivayetimizi Kenzül Ummal'da Ali el-Muttaki rivayet ediyor. Men igtesele yevmel cuma'ati kâne fî tahâretin ilel cuma'atil uhra. Cuma günü gusleden kişinin temizliği diğer cumaya kadar devam eder. Men igtibe indehu ahuhu'l muslim felem yansurhu ve huve yastati'u nasrahu ezellehu Allahu Teala fid dünya vel ahire. Yanında Müslüman kardeşinin gıybeti yapılırken gücü yettiği halde onu ona yardım etmeyen kişi, kişiyi Allahu Teala dünya ve ahirette zelil kılar. Men uftiye bi gayri ilmin kana ismuhu ala men eftahu ve men eşara ila ahihi bi emrin ya'lemu enne'r rüşte fi gayrihi fekad khane. Kendisine bilgisizce fetva verilen kişinin günahı o fetvayı veren üzerine olur. Kendisine danışılan kişi din kardeşine yanlış bir şey söylerse ona ihanet etmiş olur. Mesela geldi adam bir konuda danıştı. O kimse de iyi bildiği halde, o şeyin doğru olmadığını iyi bildiği halde ona eğer farklı bir şey söylerse ona ihanet etmiş olur. Mesela <clears throat> bir adam dükkan açacak. Adam dedi ki ya ben burada dükkan açarsam ya da şu işi yaparsam nasıl olur dedi. Çok iyi olur dedi. Halbuki o biliyor ki o işi orada iyi değil, iyi gitmeyecek.
Ya da falan yerde dükkan tutarsa o dükkan iyi olmayacak. Bildiği halde onun aksine bir şey söylerse o ona ihanet etmiş olur. Ya da mesela bir adam birinin kızına talip oldu ya da birisi bir adamın kızını istiyor, kız evi ya da oğlan evi. Danıştığı kimse, iyi bildiği halde danışılan kimse onun aksine bir şey söylerse yine onlara ihanet etmiş olur. Men efte bi gayri ilmin la'anethu melâiketu semâi vel ard. Bilgisizce fetva veren kişiye gökteki ve yerdeki melekler lanet ederler. Men aftara yevmen fi min Ramazan fi gayri ruhsatin rakhasahu Allahu leh lem yakdi anhu siyamud dehri kullihi ve insameh. Allah'ın verdiği ruhsatlar dışında Ramazan ayında mazeretsiz bir gün oruç tutmayan bütün ömrünü oruçla geçirse bile o orucu ödemiş olmaz. Men aftara yevmen min Ramazana fil hadari felyehdi felyuhdi bedene. İkamet halinde bir gün oruç tutmayan kişi bir deve kurban etsin. Yani bir deve kurban etmesi ceza olarak gerekmiyor ama yani Efendimiz Aleyhisselam bir teşvik amaçlı bir kimse yani olayın büyüklüğünü Efendimiz Aleyhisselam söylemek için, yani bir kimse bir gün oruç tutmazsa bu adam yani bir deve bile hediye etse, kurban etse yine o bir günü karşılamaz. Onun için eğer adam tabi sağlıklı ise, sıhhatli ise, mukim ise, yolcu değilse, hasta değilse, ama adam hastaysa iyi bir uzman doktor ya da Müslüman bir doktor, genelde fıkıh kitaplarımız Müslüman ve uzman bir doktor diyor. Çünkü adam dinle alakası yoksa ne yapabiliyor? Orucunu boz diyebiliyor. Çok adam için çünkü orucun bir ehemmiyeti yok. Bir değeri yok. Onun için Müslüman ve uzman bir doktor bir adama bir adama dese ki sen oruç tutarsan bu oruç sana zarar verecek. Sağlığına zarar verecek. Ya da insaflı bir doktor, Müslüman olmasa bile insaflı bir doktor bunu söylerse, uzman gerçekten alanda mütehassıssa, o kimse söylerse bu fetva yerine geçer. Ve o kimse eğer oruç tutar da ölürse intihar etmiş olur. Onun için hasta olan birisi eğer sağlığı el vermiyorsa o zaman oruç tutması caiz değil. Nasıl oruç tutmak emirse, farzsa, oruç tutmamak da yine farzdır, emirdir. Çünkü Allahu Teala ne buyurdular? Oruç sizden kim hilali görürse oruç tutsun diyor Allahu Teala. Öbür tarafta da kimlerin üzerine değil? Yolcuların ve hastaların üzerine değil. Farz değil yani. Ne zaman? Yolcu yolculuğunu bitirirse, hasta olan da iyileşirse o zaman farz yerine gelmesi gerekir.
Men aftara yevmen min Ramazana femata qabla en yaqdiyahu fealeyhi bikulli yevmin muddun limiskin. Ramazan ayı içinde oruç tutmadan ölen kişi adına tutamadığı her gün için yoksula bir ölçek yiyecek verilir. Yani şu an biz fitre miktarı diyoruz, fidye miktarı diyoruz. Her yıl tabi fidye değişir. Mesela bir adam yani hastaydı ya da bir kadın hastaydı. Geçen yılki fitre miktarı ne kadardı mesela? Şu an hatırlamıyorum. Geçen yıl eğer kazası geçen yılsa fitre miktarını o yıldan verecek. Bu yılsa bu yıldan verecek. Önceki yılsa önceki. Yani hez bakacak iki bin yirmi ikinin işte Ramazan fitresi şu kadar. Ya da fitre ile fidye aynıdır miktarı. O zaman ne yapacak? Onu verecek. Her yıl değişiyor çünkü. beş yıllık var. O zaman beş yıl hesap edecek. O beş yılın hepsinin fidyesini verecek. Hastaydı. İyileşir diye beklediler. Çünkü Hanefi mezhebinde şöyledir. Eğer bir kimse hasta ise fidye verdi, iyileşirse tekrar tutması gerekir. Onun için hastalığı müzmin mi? Müzmin değil mi? Yani kalıcı bir hastalık mı yoksa geçici bir hastalık mı? Geçici bir hastalıksa fidye vermez. Çünkü niye? İyileşince onun yerine kaza edecektir. Eğer zaten iyileşemeyecek derecede ise o zaman ne yapacak? Onun yerine fidyesini verecek. O yıl fidye verecek. Bu yılki fidye miktarı bu yıl için e, toplam otuz gün üç bin dokuz yüz T L. Kişi bu fidyeyi hepsini de aynı anda verebilir, bölüp de verebilir. Yani diyor ki ben diyor yaşlılık maaşı, maaşım var, <coughs> başka param yok. E ben nasıl yapacağım? Aydan aya ver. Ayda üç yüz üç yüz ver. beş yüz beş yüz ver. iki yüz iki yüz ver. Ya bunun bir şeyi yok. Çünkü fitre ile fidyeyi karıştırmayalım. Fitre Ramazan içinde verilmesi gerekiyor. Ama fidye yılın tamamında verilebilir. Kişi onu bölüp bölüştürüp verebilir. Bir kişiye verilebileceği gibi birkaç kişiye de verilebilir. Men aftara fi Ramazan nasiyen fela qada aleyhi ve la keffare. Ramazan ayında unutarak orucunu bozan kişiye kaza ve kefaret gerekmez. Unuttu mesela birisi. Hatta fıkıh kitaplarımız der ki eğer unutan kimse zayıfsa, cılız birisi ise, yani oruç tutmada zorlanıyorsa ona hatırlatılmaz. Bırak yesin. Ama eğer e, sağlıklıysa, gücü kuvveti yerindeyse ona hatırlatır. Sen oruçlu değil misin diye hatırlatır. Maalesef şu an toplumumuzda sağlıklı, sağlıksız birçok insan ne yapıyor? Orucu yiyor.
Eskiden İslam toplumunda Hristiyanlar bile, Ermeniler bile, Yahudiler bile İslam'a, orucuna hürmet ederlerdi. Yani Antep'te yaşayan Ermeniler, ondan sonra Yahudiler, onlar bile ya da Anadolu'nun diğer şehirlerinde de ya oruca ne yapıyorlar? Hürmet ediyorlar. Bırak Müslümanı, Müslüman olmayan bile oruca hürmet ediyordu. Şu an Müslümanın kendisi çocukları hürmet etmiyor. <clears throat> Men ekale müslimen ekalehu'llahu asrete. Bir Müslümanın alışverişten vazgeçme isteğini kabul eden kişinin günahlarından da Allahu Teala vazgeçer. Men ekale nadimen ekalehu'llahu yevmel kıyame. Sattığı malı getiren müşterisinden geri alan kişinin kıyamet günü günahları affedilir. Adam bir mal aldı, pişman oldu ya. O malı geri getirdi. <coughs> Almam kardeş. Aa, şunu yazmışsa tabelaya, satılan mal geri alınmaz demişse o malı almayabilir. Ama buna rağmen yazmıştı. Dedi ki ben sattığım malı geri almıyorum dedi. Ama buna rağmen o malı aldı. İşte bu Efendimiz Aleyhisselam müjdesi onun için geçerli. Sattığı malı getiren müşterisinden geri alan kişinin kıyamet günü günahları affedilir. Men ekame ma'al müşrikine fekad beri'et minhu zimme. Müşriklerle birlikte ikamet eden zimmetten çıkar. Yani İslam devleti var, yönetimi şeriatle. Adam orada yaşıyordu. Onu korumak, canını, malını korumak İslam üzerine farzdır. Devlet onu korumak zorundadır. Ama adam kalktı gitti küfür diyarına, Avrupa'ya gitti ve orada yaşıyor. Artık İslamiyet ondan kanını, malını korumak zorunda değildir. Ya da Hristiyan olan birisi, Yahudi olan birisi geldi, bizim ülkede bize sığındı. Bizim otoritemizi kabul etti, İslam'ı kabul etti, devletini kabul etti. Yani Müslüman değil. Ama İslam devletini kabul etti. Osmanlı'da Yahudiler yok muydu? Hristiyanlar yok muydu? Vardı. Yaşıyorlardı. İslam'ın otoritesini kabul etmişlerdi. Korumak zorundadır. Yani o zimmi de olsa, Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa onu korumak zorunda. Ama bir Müslüman da İslam diyarından çıktıysa onu korumak zorunda değil diyor Efendimiz Aleyhisselam. Men ekâmel beyinete ala esirin felehu selebuhu. Savaşta esir aldığını ispatlayan kişiye aldığı esirin eşyaları verilir. Yani ganimet olarak onlar verilir. Men iktebese ilmen minen nucumi iktebese şu'beten mines sihri zâde mâ zâde. Yıldızlardan bir şey öğrenen sihirden de bir şey öğrenmiş olur.
Birincisi ne kadar artarsa ikincisi de o kadar artar. Men iktasada men iktasada aghnahullah ve men bezzara efkarahullah ve men tevada'a rafa'ahullah ve men tecebbara kasemahullah. Tutumlu olanı Allahu Teala zengin eder. İsraf edeni fakir kılar. Tevazu göstereni yükseltir. Zulmedeni de perişan eder. Men iqtata'a ardan zalimen laqiyallaha ve huve aleyhi gadban. Zulüm yoluyla bir araziye sahip olan Allah'ın huzuruna gazaba uğramış olarak çıkar. Men iqtana kelben illa kelbe maşiyetin ev dariben nakasa min amelihi kulle yevmin qiratan. Sürü bekleyen veya av yakalayan köpek dışında bir köpek besleyen kişinin amelinden her gün iki kırat eksilir. Yani eğer Efendimiz Aleyhisselam'ın diğer hadislerine bakarsak, kırat kelimesi bir dağ olarak alırsak, iki dağ her gün onun sevabından eksilir. Yani kişi köpeği o zaman hangi durumlarda besleyebilir? Bir av hayvanı olarak, ikincisi de bekçi, yani çoban köpeği olarak. Onun dışında beslemesi caiz değil. Yani gidip süs köpeğidir, diğer köpeklerdir. Onları o şekilde beslemesi caiz değil. Ve köpek olan eve de melek girmiyor. Köpek olan eve melek girmiyor. Men akarra bi'aynin bi'ayni mu'minin akarrahu Allahu akarrallahu bi'aynihi yevmel kıyame. Bir mümini sevindireni Allahu Teala kıyamet günü sevindirir. Men akrada verikan merrateyni kâne ke'adli sadakati merra. İki defa borç olarak gümüş veren birini sadaka olarak vermiş gibi olur. Yani iki defa borç veren anlamında illa gümüş vermesi gerekmiyor. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.